Herkese merhaba işte bugün sizlerle Mortal Kombat'ın ikinci bölümü Step'teyiz. Mortal Kombat'ın hikaye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Kotal Khan'da kalmıştık. Bugün devam edeceğiz ona. Hemen şöyle başlayalım, devam edelim. Bakalım bakalım bugün neler olacak.
Million.
Bu arada ben ilk defa izleyenlere bir like atarsa sevinirim arkadaşlar.
Emperor. What's the expression? It's not worth a damn my shoe.
Kano ne yaptın lan? Müdür, ne haber müdür?
Kotal Khan has always bargained with you fairly, Kano.
Sure, sure. I'm just saying. Upgraded weapons, my intel, and poof. The long Outworld Civil War. Done. Might be nice to kick back a bit, eh?
Dinlemedeyim. Herkes şu an Kotal Khan'la işbirliği yapmanın peşinde galiba.
And a whole rebel army. It's gotta be worth at least 50.
I must attack her. Immediately. End this conflict. As you say, it drains us.
Vallahi geliyorlar.
Right.
İsyancılar ordusu he.
Do we have a deal?
What is it, D'Vorah?
The Emperor should not be concerned. Accident ahead. This one will clear it.
Kaza olmuş ha. Biz de dünkü bebeğiz, inandık mı lan buna?
Make way for Kotal Khan! Move!
Bir anda Kotal Khan diye bağırasım geliyor. Neyse bilmiyorum, bu karakter çok insanın kafasını karıştırıyor.
Tarkat is in position. We await your order.
It is given, dearest Tanya.
Stopping a carriage is nothing. Killing an emperor
False Emperor!
requires power. Power you have, Mileena, and won't use.
It pains me to use it, Rain. I need more time.
Tılsım en son bizde değil miydi lan?
The usurper's excursion came too soon.
The rain falls when it may.
O tılsıma insanları kitleyebiliyoruz.
No matter.
Tanrıları da bu arada.
If Kano does what I paid him to do.
Now! Do it!
Ih. Baskına geldiler. Ben Kotal Khan. Kimse beni kickleyemez oğlum, manyak mısınız lan? Oo. Tanrı ile mücadele etmek çok zor. Ben mesela bunlarla da mücadele edemem. O neydi lan öyle? İyi bir isyan var burada ama ben o isyanı bastırırım. Bastırırım.
Akta Taknore.
Ne oldu lan?
You said a mouthful.
Bana geldi vallahi. X, X, Y. Tamamdır. Şu an kağıda not aldım bu sefer, yazıyorum. B hangisi? B. Ananı satayım, B'yi kaçırdım. Tamamdır. Tam baktım değil. A. A yuvarlak. A'dan son anda kaçırdım. X, Y. Bunu da kaçırdım. O bir oraya bakıp bir oraya bakmak cidden çok zor. A. A yuvarlaktı lan. B. B'yi de kaçırdım. Hepsini kaçırdık ya. Neyse bir şey olmaz bunlar. Ara sahneler zaten. Bunu nasıl kaçırdım lan? Bunu normalde kaçırmamam lazımdı. X. Vallahi bastım. Tamam. X tuttu. Tamamdır.
You wound me, Kano. Your offer of aid was but wind and air.
Keep your 50 million. Mileena's given me twice that to take you out.
Beni alt edemezsin dostum. Kano. En büyük hatan ne biliyor musun? Ben alt edeceğini zannetmen. Hop hop şöyle. Böyle bir skillim yok mu? Vallahi bir skillim var, tamam. Bekle. Kano'cum bir saniye durur musun aslanım? Lan bir şu teyzeyi al lan kafana. Az önce ne yapmıştım? Heh, tamamdır bu. Oğlum. Böyle bir aşağıdan tamamdır. Çok kolay oluyor ya bu. Şu skill'lere bakayım. Aşağı hepsi zaten aynı ya. So, tamamdır. Tamamdır, öğrendim. B hangisiydi?
Death comes to all.
B tamamdır. Oo, tam bir hareket yapıyordum lan galiba. Lan dur. Psikopat herif ya.
I grow stronger.
Şu an kendime buff verdim bir tane. Kano güçlü değil lan. Oğlum en kolaylarından biri şu an Kano oluyor ha, şaka. Bak. Öyle diyecektim, beni komboya alıyor. Oğlum dur, komboyu alma. Kano bunu da ye. Kano dur. X-ray. Aa, X-ray'mi dodge'ladı. Kano nasıl dodge'ladın lan onu? Onu dodge'layabileceğini zannetmiyordum vallahi. Helal olsun, tebrik. Tamamdır. Dur lan. Gel buraya. Helal olsun lan. Of, double. Bekle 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 bekle. Lan oğlum köşeden çekil, orada kamera var lan. Orada kamera var, kamera, çekil. Hah, buraya doğru gel. Aferin aferin, buraya doğru. Gel de bir yandan bir tek. Lan bir dur. Psikopat herif ya. Teyze var mı lan burada? Kafana fırlatayım teyze. Maalesef teyze yokmuş ama yenerik, fark etmez. Kotal Khan.
You're not worth the dirt on my shoe.
Allah, Kano patates oldu. Oo. Hop. Bu kim lan? Bu karakteri ilk defa gördüm.
You are the Edenian, Tanya.
I'm pleased you remember me, Kotal.
I will never forget those who freed Mileena.
She vowed to create a free Edenia, something you refused to do.
A united Outworld stands strong against its enemies.
It will never be united under your rule.
Your rebellion is all that prevents it.
Bununla da mı dövüşeceğim lan? Bu kim bilmiyorum vallahi, ilk defa dövüşüyorum. Ama bu da güçlüye benziyor lan. Fark etmez ya, bunu da kicklerim. Gel buraya. Oğlum bu özellik ne işe yarıyor daha anlay... Of, beni iyi komboya aldı. Bir an bak şu ne işe yarıyor acaba? Adamın kafaya hızını tutuyoruz. Gelsene be aslanım. Aferin. Bir de şunu yer misin diyeceksem teşekkür ederim. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamamdır ya, Tanya kolay ya. Tanya'yı keklik ederim.
Your sacrifice honors me.
Tanya kolaysın. Kolaysın Tanya. Lan dur. Hop gel buraya. Lan oğlum. Yandan tekme. Hop aşağıdan da tekme. Hop seni böyle fırlatırım işte. Şunun üstünden de bir zıp zıp olayım. Feci vurdu. Uf, şu arka takla var ya, mükemmel bir şey ya. Lan dur. Köşeden combo biraz sıkıntı. Gel bakın buraya. Yan bakayım. Yok, yan yakma değilmiş bu. Bitti mi lan? Buradan zıplayabiliyordum sanki. Hop. Tak. Hop dodge. Ne oldu lan? Enayi Tanya.
You are a fool to trust Mileena.
Arda arda iki fight'tan çıktık lan. Oğlum bizi affetmiyor. Kotal Khan affetmiyor. Mileena'yı mı gördün?
Tasks me for the last time.
Hop teleport olabiliyor mu lan bu?
Mileena.
Kano was to kill you, miserable snake! Bronate!
Oo. Oo. Mısır şeyini geri alaydın lan bari. Yat lan aşağı.
Another Edenian, the supposed half-god.
Kogatie! I am a son of Argus. I was not merely declared a god by befuddled commoners, Bullock.
Hop. Yandı vallahi.
Surely Mileena suspects your true intentions, son of Argus.
Teleport olup aşağı atıyor. Herkes teleport peşinde ya.
My intentions are to teach you the difference between pretension and godhood.
Bununla da bir ve bir. Bir saniye Rain. Hareket sesinden bir şu teleportum var mı benim ya manyak? Öyle bir şey var mı ya? Bakın teleport yok. Adam kendi attı. Ama bizi attırmıyorlar lan. İlk vuruş ödülü gitti vallahi. Ne oldu lan? Oğlum bu Rain güçlü ya. Rain şimşek miydi? Yağmur muydu? Oo. Rain sıkıntı adam. Rain sıkıntı adam. Rain. O kadar dayak yedik ki X-ray'imiz de oldu. Rain feci psikopat bir herif. Rain bu teyzeye hemen bir kafana atayım. Namussuza bak ya. Al bu kasketi. Al bu kasketi. Rain oğlum 10 dakikadır uzaktan uzaktan vuruyorsun. Gel buraya. Al oğlum bunu. Al bunu. Al bu kasketi. Oğlum onun üstünden niye zıplıyorsun? Hop. Bu şimşeği dodge'lamak çok zor. Rain de çok iyi karaktermiş bu arada ha. Rain'e uzak oynamamak lazım ama yakında da zortlatıyor. Bu adam her türlü zortlatıyor. Rain sanki hala bu candan kazanacakmış gibi hissettim. Heh, iyi bari kazanamadı. Orada candan kazansa rezil olurdum zaten.
Your sacrifice honors me.
Lan dur. Ara sıra dodge yapmam lazım ya. Dur, orada bir tane daha vursam çok iyiydi lan. Oo, alev de çıkardım bak. Heh. Ya bunu hiç sevmiyorum ya.
Kayıp mı ettik lan? Ya şu sudan nefret ediyorum. Oo, dodge'da tam kaybettik. Rain gerçekten çok sıkıntı bir adammış lan. Az önce bunu öğrendim. Ama neyse ki pes etmek yok. Tekrar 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 Rain'i binlendireceğim şimdi. Rain'cim arkaya bir... İlk vuruşu kaybetmek çok sıkıntı ya. Rain'in şu şimşeği kadar sıkıntı bir şey yok bu hayatta. Of, iyi teleport oldu. Feci iyi teleport oldu hem de. Bir taneye bakayım. Yok yok. Aferin aslanım. Şuraya bir sana bir... Şu çıkardığım şey var ya. Dünyanın en az hasar vuran şeyi. Yendim mi lan bu sefer? Tak. Kotal Khan win. Devam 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 devam. Biz bu arada güneş tanrısıymışız. Oğlum. Rain dur, komboyu alma anan bacını ya. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Dur. Al bu teyzeyi, al bu teyzeyi kafana. Of, onu da dodge'ladı. Oğlum. Lan dur. Rain'in şu şimşekleri beni deli ediyor ya. Gel buraya. Oğlum. Dur. Ananı bacını, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Baksana adam oynatmıyor. Şakasız oynatmıyor. Aramızdaki farka bak. Ya Rain, senden nefret ediyorum ya. Senden nefret ediyorum ya. Senden nefret ediyorum. Seni kasketleyeceğim, mecburum buna artık. Yok, o beni suladı ama. İyi bari X-ray attım. İnşallah ölür, inşallah ölür, inşallah ölür. Ölmezse ben öldüm. Hemen hemen hemen. Vallahi kazandım. Ne oldu lan Rain? Hani atıyordun kesiyordun lan.
That should silence you.
Ne oldu? Rain? Ne oldu? Hadi teleport ol oğlum hadi. Sıkacak mı kafasına?
You won't touch him again.
Vallahi sıkacak gibi. Biri kurtarır ya bunu çocuğu. Hop vallahi kurtardı.
But I will.
Şimdi Mileena ile vs.
As the heir to my father, Shao Kahn, I, Mileena, Khanum of Outworld, order your execution!
Şimdi Mileena sen de ben keklik ederim ya. Sen daha kolay olacaksın büyük ihtimalle Mileena'cığım. Oo. Mileena'ya kolay dediğim an beni zorlatmaya çalışmaya başladı. Lan dur. Ay ikisi aynı skill atıyorsun. Ya buraya. Lan dur. Bu hayatta her şeyi yiyin ama Mileena'nın kombosunu yemeyin. Allah'ım. Mileena çok hasar yiyor lan.
Death comes to all.
Ya al bunu kafaya Mileena. Al bu kaskı, al bunu da. Sürekli aynı skill atmayalım. Bir aşağıdan. Aferin. Lan dur ya aslanım dur. Mileena çok iyi combo atıyor.
You don't impress me.
Mileena şunu da bir of bak. Bak erzağı bitirdin. Mileena bir geçmiş olsun canım aslanım. Mileena olur arada kafaya takma.
There will be an execution this day. You will atone for your dissent, Mileena. Your blood will make right. Up the stair path. To the fire's edge.
Vallahi emiyor. Kotal Khan'ı hapsedecek. Yandı. Rain kaçırdı vallahi eksini de teleport. Gücünü mü emdi şeyin?
What did my emperor see?
A mere cub, grown to be a jaguar.
Mileena bir gün güçlenecek demek, onu söylemek istedim. Ne dayılo? Bu ne lan?
Once we hit the drop point, we split up. Jackie and I will come in from the south, you two from the west. Rendezvous here, the north entrance.
Then what? A simple pick up and go?
We bag him if he resists.
Resistance might be more possible than you think.
Don't sweat it. It comes to that, Sub-Zero won't know what hit him.
Sub-Zero'nun oraya gelmişiz. Sub-Zero ile anlaşamayız ya. Bölüm 3. Sub-Zero dostum. Arkadaşlar bölümlük bu kadar olsun. 23 dakika oldu ama her bölüm karakteri çektiğim için fazla uzatmak istemiyorum. Beni buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Herkese O7 hoşça kalın dostum.
Lan Cengo, bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.